Öncelikle hoş geldiniz. Yeni hafta, yeni videomuz. E, bu haftanın e, konusu hazır kapanmalarla birlikte, kapanma haberleriyle birlikte bir koronavirüs psikolojisi nedir? Ondan e, bahsedelim. Bu haftanın e, video sponsoru da e, Kışlak Uluslararası Nakliyat. İbrahim Kışlak'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah razı olsun. Yeni kurduğu firmada hayırlı uğurlu olsun. Allah bol ve bereketli kazanç nasip eylesin diyerek devam edelim. Şimdi e, koronavirüs tabii ki kapanmalarla birlikte e, psikolojisini, e, aslında psikolojinin bir e, alt alanı gibi olmaya, pandemi süreci e, yaşanmaya başladı. E, bu süreçte e, insanların psikolojisi eve kapandığı için tabii ki değişkenlik gösterebiliyor. Elimizden geldiğince kısa videolarla e, sizi de sıkmadan burada birkaç bir şeyden bahsetmek istiyoruz. Şimdi dünya bir bütün ve biz insanlar da sosyal varlıklar olarak bu süreci tamamlıyoruz. Bizler sosyal varlığız. Tabii ki eve kapatıldığımızda işte geçmiş yaşantılarımızı e, evdeki bu uzun e, kapanma süreçlerinde e, e, arıyoruz. İşte ne bileyim e, özlüyoruz tarzında ama e, tabii ki eve kapanmayla birlikte, kaygıyla birlikte artan e, korona günleri de e, sayısı da e, kapanma süreci de artıyor. E, şimdi biraz kaygıdan bahsetmek gerekiyor. E, kaygı kişide e, uyandıran stresle, işte e, anksiyeteyle birlikte e, kaygıyı tetikleyebilir. E, kaygının e, temel prensiplerinden birisi işte gelecek e, planlamalarındaki aksaklıklar. Özellikle bu korona ile birlikte e, ne olur? Ne olur? Normal ve anormal e, psikolojisini daha net bir şekilde irdeleyebiliriz. Çünkü bizim e, geçmiş hayatımızda e, işte kafelerde rahat rahat oturduğumuz, arkadaşlarımızla sosyalleştiğimiz, işimizi, gücümüzü, hayallerimizi, planlarımızı, iş hedeflerimizi koyduğumuz ve bu süreçte ilerlettiğimiz dönemde hiç beklenmedik, tüm dünya tarafından beklenmedik bir mücbir sebeple e, tabii ki bu süreci yaşıyoruz. E, bundan dolayı da kaygı ve anksiyete normal, anormal hayatlarda değişiklikler olabiliyor. Bize göre işte eve kapanmak, evde kalmak e, bir anormal durum olarak nitelendiriliyor ama e, pandemiyle birlikte bu sürecin de artık e, bizim eve kapanma sürecimiz ya da ne bileyim kontrollü sosyal hayatta normal bir e, psikolojiymiş gibi e, yaşamamız gerekiyor. Kaygıyı e, minimum seviyeye çekebilmek için, inhibe edebilmek için. Tabii ki alışkanlıklarından da insan e, günlük rutinlerinde, davranış e, düzeninde de e, bu pandemiyle birlikte, eve kapanmayla birlikte değişkenlikler olabiliyor.
Bunu tabii evrimsel psikolojiye göre iyi revize etmek gerekiyor, iyi adapte olmak gerekiyor. Eğer adapte olamadığımız kısımda işte bunların başlıca etkenlerden stres ve kaygı ön plana çıkmış oluyor. Ev ile birlikte yeni bir ev düzeni oluşturabilmek. Sonuçta çalışıyorduk. Çalıştıktan sonra bize anormal gelen evde kalma. Çünkü günlük rutin hayata alışmış işte. Sabah saat sekizde kalkıyoruz, akşam beşe kadar çalışıyoruz, beşten çıkıyoruz, işte yemeğimizi yapıyoruz ya da sosyalleşeceksek arkadaşlarımızla sosyalleşiyoruz. Eve geldiğimizde sadece işte iki üç saat zaman geçirip ondan sonra sekiz saatlik uykuya geçiyoruz. Ama şimdiki süreçte tam kapanmayla birlikte belki de üç hafta boyunca yirmi dört saat boyunca evde olacağız. Yeri geliyor işte saat yedide kapanıyoruz, akşam beşe kadar. Evde geçirdiğimiz süre farklılaştığı için, daha fazla zaman geçirdiğimiz için bu bize anormal olarak geliyor ve yeni bir ev düzeni kurmazsak bu bize de stres ve kaygıyı e, maksimum seviyeye çıkartabilir. İyi adapte olmak lazım. Kaygıyla birlikte, belirsizlikle birlikte ruh halimiz nasıl değişkenlik gösteriyor? E, bilmemezlik insanda her zaman bir kaygı ve stres yaratmıştır. E, bunlardan e, en önemlisi stresin ve kaygının e, en böyle e, temel bileşeni <clears throat> vücudumuzdaki nöronlar gibi düşünün. En temel e, vücut birimi olarak stres ve kaygı e, bize bu bilinmemezlikte büyük bir etki sağlıyor ve bu bilinmemezlikle birlikte de çeşitli e, korona ile birlikte gelişen e, psikolojik rahatsızlıklar da gündeme geliyor. Bu dönemde tabii duygusal belirsizlik de beynin ambivalansından e, kaynaklanıyor. Çünkü kurmuş olduğumuz bir hayal var, kurmuş olduğumuz bir iş hedefi var yahut da yeni bir dükkan açtık, yeni bir e, oluşumun içerisindeyiz ve korona ile birlikte e, zıt duyguları aynı anda yaşayabiliriz. İşte bir tarafımızda korku, bir tarafımızda umut, acaba bitecek mi bitmeyecek mi korkusuyla birlikte beyin de zıt duyguları yaşadığı için beynin ambivalansı çok fazla yaşanabilir. Elimizden geldiğince evrimsel psikolojinin zaten temelinde vardır adapte olma süreci. Eğer adapte olamadığımız her kesimde bizim e, vücudumuzdaki vücudu koruyabilmek için, psikolojimizi daha net tutabilmek için, daha zinde tutabilmek için e, stres hormonları devreye girer. Eğer bu stres hormonlarını da tam manasıyla e, kullanamazsak, tam manasıyla e, düzenleyemezsek e, vücudumuzda çeşitli hastalıkların belirdiğini birebir şahit olabilirsiniz. Tabii e, bu dönemde kapanma döneminde özellikle kendinizi keşfetmek, yeni alışkanlıklar, yeni hobiler e, oluşturabilmek, merak ettiğiniz yahut da işte e, işten dolayı tam manasıyla e, yapamadığınız, zaman ayıramadığınız hobilerinizi kendinizi keşfetme konusunda e, daha net bir şekilde e, bu planlama dahilinde evde geçireceğiniz ve stres ve kaygıyı azaltacak altyapıları kurabilirsiniz. Tabii bu insandan insana değişkenlik gösterebilir. Sizin kendinizi keşfetmenizle alakalı. Kendinizi keşfettiğiniz noktada evde daha fazla zaman geçirdiğinizde bu hobilerinizi revize edebilirsiniz. Peki uzun vadede ne gibi psikolojik etkilerini göreceğiz bu pandemi sürecinin? Alışılmışın dışında tabii yaşamak ve adapte olma konusunda Herkesin sürece adapte olması farklıdır. Bundan mütevellit de tabii ki riskleri minimize, minimize seviyeye indir, indirgeyerek yeni hayata bir an önce kendimizi kabul ettirmemiz gerekiyor. Tabii ki görüntülü konuşmalarla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla bu süreci daha rahat bir şekilde atlatmamıza sebep olabilir. O K B ve kaygı bu süreçte, pandemi psikolojisi sürecinde en fazla görülen hastalıklardan nedir bu işte? El temizliğini, el dezenfektanını, işte hijyeni daha fazla artırıp bundan dolayı da O K B'ye ve kaygı bozukluklarına sebebiyet verebilir. E, tabii ki tünelin ucunda artık e, bu tam kapanmadan sonra bir ışık görebiliriz. İnşallah tam bir aşılanmaya geçtiğinde ve vaka sayıları düştüğünde eski hayatımıza dönmek isteyeceğiz. Ama eskiler her zaman özlenir. Ee, biz de elimizden geldiğince eskilere e, özlem duymamak için bu süreci e, lütfen herkes uysun. Kontrollü bir şekilde aşılamamız gerçekleşsin ve e, yazı daha rahat ve daha güzel bir şekilde geçirebilmek için siz de lütfen kurallara uyunuz. İyi haftalar, iyi seyirler.